Selam, Kahlocast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün nasılım? Bugün iyiyim aslında. İyi gibiyim. Son günlerim tamamen O K B hakkında okumak, araştırmalar yapmak, kendi obsesyonlarımı azaltmak için başkalarının e, Ekşi Sözlük'ten <laughs> bir sürü O K B hastasının yazdığı şeyleri okuyarak falan geçiyor. Ee, ki bu hiç akıllıca bir fikir değil bu arada. Kimseye o yüzden tavsiye etmem. Çünkü şöyle bir risk var. Ki zaten birkaç tane okudum da öyle şey. Ee, başkalarının obsesyonlarına görüp beyninizin onu da sizin hani obsesyonunuz haline getirmesi ihtimali var. O yüzden kimseye önermiyorum ama ben kendimi yalnız hissetmemek için okumayı tercih ediyorum. Hani dünyada e, tek e, bunu hisseden ya da düşünen, yaşayan varlık olmadığımı düşünmek için ve ne kadar ortak hisler yaşadığımı, ne kadar benzer şeyler düşündüğümü ve ne kadar böyle hani e, çok yalnız olduğumu düşündüğüm şeylerde ne kadar aynı hislere sahip olduğumu ve hatta bazen beynimin aynı düşünceleri ürettiğini görüyorum. Ee, yine bir şeyle girdik, <laughs> psikolojik rahatsızlıklarla falan girdik ama bölüm depresif falan ya da depresiften kasıt daha böyle hani bir tık daha ağır konulardan bahsedeceğimiz bir bölüm olmayacak. Aslında yine çok şey değil. <laughs> Çok eğlenemeyeceğiz, yine sinirleneceğiz azıcık ama tatlı bir sinirleniş. Çok e, sert bir şekilde yükselmemeye çalışacağım bu sefer. Yine hala Pride ayında olduğumuzu düşünerek, gerçi bugün son günü Haziran'ın ama olsun. Ee, bir şey hakkında konuşmak istedim. Aslında bu birazcık bonus bir bölüm olacak. Çok aklımda da yoktu. Ama konuşasım geldi bir anda e, gördüğüm bir şey hakkında. Nereden ve kimden gördüğümü söylemeyeceğim tabii ki, rencide etmemek adına <laughs> kimseye ama e, bir şey gördüm. Bir, e, bir görsel işte. Yapılmış böyle iki yana karşılaştırmalı bir şey yapılmış bir görsel. Ee, siz de belki görmüşsünüzdür. İnternette oldukça dolaşan bir resim olduğunu düşünüyorum. Ee, ve onun hakkında biraz konuşasım geldi. Çünkü üzerine bayağı söylenecek şeyim var kendimce. Ee, dediğim gibi ay, Pride ayında olduğumuz için de bir tık anlamlı olur diye düşündüm bu argümanları da birinin üretmesi belki. Neyse ben çok uzatmadan şey yapayım. E, giriş yapayım postumuza. Post değil de işte görselimize. E, görsel şu şekilde bir görsel. E, iki yana sıralanmış farklı iki tane fotoğraf var. Birisi e, ismini şu an unuttuğum bir diziden bir karakterin <laughs> fotoğrafı. Yani şey, Kahrolent'te paylaşırım. Yani çok alakasız bir görsel. E, biri de bir onur yürüyüşüne çekilmiş iki tane öpüşen, e, bir öpüşen çiftin fotoğrafı. Bunlar erkek bir çift. E, Bir, baş, bir görselin altında saygı duyduğum eşcinsel, diğer görselin altında saygı duymadığım eşcinsel başlıklı bir şey var. Evet, bunu gördüm ve dedim ki tamam, aşırı problematik bir şey <laughs> geliyor dedim ve inceleyip böyle ne? Hani böyle şoka girdim. Hani böyle ve çok sinirlendim. Ve bu argümanların bu kadar problematik olduğunu anlaşılmadan üretilmesine de çok sinirlendim. Ve e, biraz şeyden dolayı da endişeleniyorum bu arada. Çünkü obsesyonlar, işte düşünceler, obsesif düşüncelerle alakalı sorunlar yaşıyorum çeşitli son birkaç haftadır olduğu gibi. Şöyle sıkıntılar, konuşurken bir anda bir düşünce geliyor ve çok dikkatim dağılıyor falan gibi bir şey ama bunu çok yapmamaya çalışacağım. Ben çok düşünmediğim sürece gelmeyeceğini düşünüyorum zaten. Devam etmeye çalışacağım çok akışı bozmadan. Umarım sizi de çok akışı bozup rahatsız etmem bu sorundan ötürü ama size de söylemek istedim baştan. Neyse, çok... E... Evet, giriş yapayım. Şöyle, zaten bu saygı duyduğum, duymadığım mevzusunu bir önceki bölümde Tuana ile konuşmuştuk. Ne kadar komik bir argüman olduğunu yani ve günün sonunda şuna geldiniz. Sen kime saygı duyuyorsun? Ulan ben, ben de senin hetero olmana saygı duyuyorum o <laughs> zaman ya da ben de sana saygı duymuyorum o zaman falan gibi bir şey. Hani saygı duyduğumla duymadım, hani kimse sizden saygınızı dilenmiyor arkadaşlar gibi bir yere gelmişti konu en sonunda. Zaten Kahrolent'te de bir kere çok sinirlenip hikayede demiştim. Kimse sizden saygı dilenmiyor sevgili siz hetero arkadaşlarımız. Ee, çok L G B T plus destekçisi olacağız diye bazılarının çok üstenci bir tavırla böyle saygı duyuyorum demeleri var. Bir de bunlar var, e, bu çeşitler var. Hani yok saygı duyduğu çeşitleri varmış, saygı duymadığı çeşitleri varmış falan. Kimse sizden saygı e, dilenmiyor arkadaşlar. Sadece toplu... Bak bu arada saygının söylendiği bağlam çok önemli. Bir insanın çok iyi niyetli bir şekilde ben tabii ki çok saygı duyuyorum bilmem ne falan demesi çok apayrı bir şey. Bir de bunu üstenci bir tavırla bahşeder bir şekilde söylemek çok ayrı bir şey. Benim o ilk gruba bir lafım yok tabii ki. Niyet iyi olduğu için tamamen. Ee, yalnızca şunu demek istiyorum. Kimse sizden saygı dilenmiyor arkadaşlar. Sadece insanlar toplumda senin kadar yaşamaya hakkı var herkesin. Ee, bir hetero olarak ya da cis bir insan olarak her neyse. Senin kadar yaşamaya hakkı var. Benim de, benim de senin kadar yaşamaya toplumda hakkım var ve eşit haklar ve eşit e, muamele istiyorum. Bu kadar. Ya zaten sen bana saygı duysan ben zaten kendimden şüphe ederim. <laughs> Yani bu kişi özelinde konuşmuyorum. Bunu paylaşan kişi özelinde ama bu arada o kişi de dinlerse bilmiyorum e, ne düşünür ama e, dinliyorsan şöyle bir şey demek <laughs> istiyorum. Senden gördüm de nereden anlayacaksan bu arada. Neyse işte bir şekilde anlarsan yani şöyle demek istiyorum. Hani burada dediğim hiçbir şey kendine özel olarak böyle hani böyle çok alınmanı, kişiselleştirmeni falan istemem. Sana hiçbiri de senin üzerinde denmeyecek burada söyleyeceğim karşı argümanlar ve eleştiriler. Ama tabii ki bir üstüne bir şey al, bir şeyler almanı isterim. Çünkü alman gereken bir durum <laughs> bence. Bunu paylaştığına göre, yani ne düşünerek paylaştığını bilmiyorum. Ama bu çok problematik bir e, şey. Bu içinde yazan her şey. Dolayısıyla çok tartışmaya açık ve çok yanlış şeyler var içerisinde. Sen ama çok düşünmeden paylaştıysan olabilir, bilemiyorum. Bence sen de dinleyip kendine bir şeyler çıkartabilirsin diyorum ve geçiyorum.
Ee, saygı duymak duymamak şeyini açıkladığımı düşünüyorum yeterince. Şimdi saygı duyduğu eşcinsel ve saygı duymadığı eşcinsellere gelelim bu postu e, yapan kafanın. Ee, saygı duyduğum eşcinsel işinde gücünde bir adamdır. <laughs> Sanki bütün eşcinseller erkek, neyse. İşinde gücünde bir adamdır. Yani seni, sana normal gelen, sana en normal tırnak içinde normatif gelecek tiptedir ve yaşayıştadır. Okey, geç. Diğeri e, saygı duymadığı eşcinsel L G B T aktivistidir. Ne iş yaptığı genelde <laughs> bilinmez. Yani insanların hani belli hak savunuculuğu, belli şeylerin hak savunuculuğunu yapması, belli şeylerin aktivizmini yapması bu arkadaşlar niyeyse rahatsız ediyormuş galiba. Bu da çok garip. Niye bilmiyorum. Yani neden rahatsız oluyorlar? Acaba oturduğunuz e, siz e, hetero erkek e, perspektifinden, toplumun böyle standartlarına cuk uyan erkek perspektifinden o ayrıcalıklarınız acaba sarsılacak diye düşündüğünüz için olabilir mi? Olabilir, evet. <laughs> Yani çünkü hani insanlar hani bir şeyleri kazanmaya başladıkça sizin de ayrıcalıklarınız yok olacak falan ya. Olabilir ama bu şekilde düşünmek çok kötücül bir düşünce yani. Diğer, çünkü senin o e, L G B T aktivistidir falan diye ne iş yaptığı bellidir demediğin insan tipinin de senin kadar yaşamaya ve senin kadar haklara sahip olmaya hakkı var. Bu kadar. Yani bu aktivizm derdi nedir de anlamadım. Neyine saygı duymayacaklar acaba? Geçelim. Hani. Burada insanları böyle kategorileştirmek de çok garip bir şey gerçekten. Şimdi hani şeyi zaten anlatmayacağım. Düşünsenize ben şey yapıyorum. Saygı duyduğum heteroseksüel, saygı duymadığım heteroseksüel <laughs> başlıklı bir şey yapıp heteroların bütün o stereotiplerini paylaştırıyorum böyle iki uca. Ve böyle kendimce e, saçma sapan şeyler yazıyorum üstüne. Yani çok sa- saçma ve hani çok genelleyici ve çok ala saçma bir şey yani en basitinden, değil mi? Ki zaten bunun şeyine girmeyeceğim yani. Hetero örneği veriyorum ben ama yani yıllarca toplumda azınlık olarak görülüp azınlık şeyine sahip olup hani azınlık değil yani sayıca azınlık değil de o şekilde görülüp o şekilde ötekileştirilmiş insanlar üzerinden bu şekilde o ayrıcalıklı yerinden konuşmak gerçekten çok çok değiştirilmesi gereken kafalar yani çok çok çirkin bir şey bence. Neyse, ikinci şeye geçiyorum. <laughs> Çok iyi geliyor. Geliyor. Saygı duyduğum eşcinsel ahlaksız değildir. <laughs> Tek eşlidir. Hoppala. Şimdi bak bu kişinin neyse artık nasıl bir ahlak şeyi de var kendince muhtemelen. Ahlak şeyi varmış. Tek eşli olmayanlar ahlaksızmış. Bunu da öğrenmiş <laughs> olduk. Önüne gelen yatıp kalkmaz. Ya insanları bir rahat, insanların cinselliği sizi niye, niye rahatsız ediyor yani? Ya bunun ahlakla ilişkisine girmeyeceğim zaten, okey. Size ahlaksız gibi geliyor, <laughs> okey. Yani eğer zaten hani şeyde ilk podcast'te demiştim ya, burada ahlakçı hiçbir şeye yer e, yok yani öyle bir düşün, öyle bir zihniyetteki insanlarla paylaşacak bir şeyim yok falan demiştim ya, tam olarak bu kafa işte yani adam diyor ki tek eşli değilsin sen ya da önüne gelenle seks yapıyorsun, sen ahlaksızsın. Okey yani <laughs> senin ahlak ölçütüne göre ben zaten ahlaksız olayım yani senin ahlak ölçütüne uysam ne olacak? Neyse.
Aşırı bir şey de var yani böyle aşırı ötekili. Oo, çok ötekileştirici, neyse. <laughs> Şoka giriyorum. İkinci grup saygı duymadığı grupta ahlaksızdır, tek gecelik ilişkiler yaşar. Tek gecelik ilişki yaşamanın ahlaksızlıkla ne alakası var ya? Tek eşliliğin ahlaksızlığı. İnsanlar çok eşli de olabilirler. İnsanlar e, ilişkisiz de sevişebilirler, biliyor musunuz? Böyle yaşantılar var. Sadece sizin gibi yaşamıyor insanlar. Of. Üçüncüsü, sosyal medyada eşcinsel olduğunu bas bas bağırmaz. Bak, çok iyi. Sadece sorulunca ve gerek olduğu zaman dile getirir. Sos, birincisi sosyal medyada eşcinsel olduğunu bas bas bağırması seni niye rahatsız ediyor? Sen heteroluğunu, o e, toksit maskülenliğini bizim suratımıza bas bas basıyorsun her gün. Bizim rahatsız ol... Senin varoluşunda beni rahatsız ediyor belki. <laughs> Ama ben senin e, ve senin gibi insanları takip etmiyorum belki. Hani rahatsız oluyorsam. Dışarıda görüyorsam da kafamı çeviriyorum falan. Ama bu insanların öyle bir şey yok işte. Bu insanlara göre herkes onlar gibi yaşayacak. Sosyal medyada niye eşcinsel olduğunu bas bas bağırmasın? Bağırsınlar. Sana ne? İsteyen bağırır. Sadece sorulunca ve gerek olduğu zaman söyler. Sanki böyle hani mutasip gay. <laughs> Hani böyle makul makul eşcinsel olacaksınız arkadaşlar. Olacaksınız da hani işte. Makul olmazsanız, normatif olmazsanız ahlaksızsınız. <laughs> Ay çok kötü. Burada gerekli olan durumlar ne acaba bu kişiye göre? Bunu yapan kişiye göre. Saygı duymadığı grup da şöyleymiş karşısı. Sürekli gay olduğundan bahseder. Twitter hesabının yanında gökkuşağı <laughs> bayrağı vardır. Kendi hakkında söyleyebileceği ilk şey cinsel yönelimidir. Sanki bir birey değil de tipleme gibidir. Ya siz öyle gördüğünüz için olabilir mi acaba? Ne kadar salakça bir düşünce bu ya. Hani insanlar acaba niye gökkuşağı bayrağı koyuyor? Niye acaba bağırıyorlar cinsel yönelimlerini? Acaba ötekileştirildikleri için ve buna rağmen yaşadıkları için olabilir mi? Ya bu, bu nasıl bir ayrıcalıktır da yani bu insanlar bu kadar ayrıcalıklı olduğuna ben inanamıyorum ya. Çünkü bunu fark etmemesi için gerçekten bir insanın böyle aşırı hani aşırı alakasız olması lazım ve tabii ki empati yeteneğinin de aşırı kıt olması lazım. <laughs> Çünkü hani bunları, bu tarz şeyleri yaşamayan bir insan da gayet empatisini kurup ya böyle böyle çünkü insanlar böyle şeyler yaşıyor diyebilir. Yani onun mantığını bir tık hani nöronları <laughs> çarpıştırıp kurabilir ama tabii ki bunu yapanlardan ne bekliyorsam neyse. <laughs> Ee, ya size ne? İnsanlar belki sürekli gay olduğundan bahsetmek istiyor. Size ne abi? Belki hani bir de şey falan diyorlar böyle hani e, insanlar kendilerini tanımlayan tek şey cinsel yönelimleriymiş gibi davranıyorlar. Belki de öyle davranmak istiyor. Sana ne? Hani sana ne? Sen hetero olduğundan bahsen işte yok şu kız da şöyle yaptım bilmem. Hetero olduğunu belirten şeyler söylediğinde insanlar sana şey mi diyor? Hetero olduğunu kullanarak toplumda göz önüne çıkıyor bilmem ne yapıyor. Bu senin kötücül bakışın. Hani Bu senin görüşünle alakalı bir şey, anladın mı? Sen niye hani ben, bir insanın sosyal medyada eşcinsel olduğunu bağırması mesela beni rahatsız etmez. Hani şeyden de demeyeyim mesela benim e, hetero bir arkadaşımı düşünüyorum mesela, onu da rahatsız etmez mesela. Niye rahatsız etsin çünkü? Bu seni rahatsız ediyorsa sende sıkıntı var. Senin içinde bir şeyleri gıdıklıyor demek ki. Hani direkt şey gibi değil bu yani. Hani sen de gizli gaysin o yüzden gibi bir şey değil. Hani herkes için böyle bir genelleme yapmak bence çok saçma ama hani içinde bir şeyleri gıcıklıyor demek ki. O seninle alakalı bir sorun. Oy, neyse. Tekrardan merhaba. Şu an benim elimde olmayan bazı sebeplerden ötürü e, mekan değiştirmek zorunda kaldım ve yarıda e, bölündü kayıt ama önemli değil. Ben hala kaldığım yerdeyim. Hala dikkatim yerinde şükür. Sadece ses falan tuhaf geliyor olabilir. Bunun için gerçekten üzgünüm. <laughs> Yani şu an vantilatörü kapatma şansım yok. Aşırı sıcak hava. Klimasız odaya geçtim de dolayısıyla şu anda e, dışarıdan başka insanların sesleri geliyorsa ve klima, klima diyorum, vantilatörün sesi rahatsız ediyorsa çok üzgünüm bunun için ama e, buradan sövmeye <laughs> devam edeceğim. Bence çok önemli değildir diye düşünüyorum. Neyse, devam ediyorum kaldığım yerden. En son e, nerede kalmıştım? Hmm, sosyal medyada e, hı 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 hı. Evet, bu arkadaş eşcinsellerin görünür olmasından rahatsız oluyordu. Neden e, kimliğinizi ortada yaşıyorsunuz? İçinize kapanık yaşasanız da makul makul diyordu. Buna zaten diyeceğimi demiştim. Sonuncularda kalmışız. Evet, bu işkence <laughs> bitiyor burada. Ee, sonuncu da saygı duyduğu eşcinsel başlığı altında. Arkadaşları eşcinsel olduğunu bilir ama bunu mesleğiyle, yaptığı şeylerle, nasıl bir insan olduğuyla anlar. Ha, onu bun, bunlarla bunlarla anarmış, eşcinsel olduğuyla anmazmış. Yani ya bu bana şey gibi geliyor. Hani böyle ya saygı duymuyorlar da hoş görüyorlar sanki tırnak içinde, hani ya bu da iyi bir insan, eşcinseldi ama yani iyi bir insan falan gibi böyle bir benim şey e, annemden duyduğum bir şeydi işte. E, <laughs> şey geldi şu an aklıma, bizim halkımızın harika şeyi. E, Tunceliyim dediğinde anneme bir hastanın olsun falan <laughs> gibi tepki vermesi. Yani insanlar böyle gözlerini öcüleştirdiği insanları böyle tırnak içinde hoş görmeyi çok seviyor bizim toplumumuz ama kimseden hoşgörü istemiyoruz. Ben de istemiyorum. Çoğu kişinin de istediğini sanmıyorum. Ee, kimsiniz ki kimi hoş görüyorsunuz yani? Nesiniz? Ee, üstün bir ırk mısınız? Ee, neyse. İşte onu mesleğiyle falan anıyorlarmış. Çünkü karakteri sadece eşcinsel olmaktan daha derindir. Yani eşcinselseniz derin de olmak <laughs> zorundasınız. Heteroysanız ne bok yerseniz yiyin ama eşcinselseniz eşcinsellik sizin karakterinizin büyük bir parçası olamaz. Çünkü Çünkü bu postu yapanlar öyle <laughs> istiyorlar. Ee, bir tipleme değil, bir bireydir. Ya acaba insanları tipleme olarak gördüğünüz siz hani ne düşünüyorsunuz acaba? O tam olarak saygı duymadığınızı anlattığınız profil aslında hani şeye işaret ediyor. Ee, böyle toplumdaki aşırı aşırı böyle stereotipleştirilmiş böyle dizilerdeki falan, işte mesela Türkiye televizyonlarında böyle asla hani eşcinsel olduğu söylenmeyen ama böyle hani o yakıştırmalar yapılan böyle karakterlerin çok yüzeysel geçirmesi, bir çoğunlukla bir hikayelerin olmayışı ve doğru düzgün işlenmemeleri ve böyle çok çok böyle genelleyici böyle hani şeylere e, uydurulmuş hani falan şekillerde olmaları, biliyorsunuz işte onlar hani e, onlar için olsa onlar evet bir tipleme ve bunlardan e, birçok insan da rahatsız oluyor bizim temsilimiz bu şekilde olmamalı diye yani. Çünkü aşırı bir figüranlık var, aşırı bir kara karakütüzü <laughs> kara kara, kara karakatüze Aa, söyleyemedim. <laughs> Karakatür. Neyse işte. <laughs> Ay geçiyorum ya. Ay asabım bozuldu söyleyemedim diye. Neyse. E, saygı duymadığının son maddesine geliyoruz. Saygı duymadığım eşcinsel. Hetero arkadaşların yanında hep gay olarak ön plana çıkar. <laughs> Abi hetero arkadaşların yanında hep gay olarak ön plana çıkmasının sebebi acaba gay olması olabilir mi yani? Şey mi diyeceğiz, gay, gay insanların olduğu bir ortamda işte hetero bir ark, gay arkadaşların olduğu bir ortamda hetero bir insan olarak ön plana çıkıyor. Neden? Çünkü bir hetero <laughs> yani. Nasıl bir ön plana çıkma? Abi ya insanların hani neyse. Çünkü başka bir kişilik, kişilik özelliği yoktur. Ya abi bunları, bunları yapanlar ve buna katılanlar Allah aşkına kaç tane kişilik özelliğiniz var? Çok <laughs> spesifik yani. Kaç tane iş başardınız ya da çok böyle süper bir kişilik özelliğiniz vardı. Böyle iddialarda bulunabiliyorsunuz insanlar hakkında. Gerçekten yani boş insan her türlü boş insandır arkadaşlar. Siz hani kendilerince böyle bir şey tutmuşlar. Hani e, eşcinseller sanki sakat bir şey onlara göre ya da böyle hoş görülmesi gereken bir şey. Hani eşcinsel ve boş bir insansanız mesela tükaka, ama eşcinsel ve böyle çok e, kafalarında böyle bir ölçüt var. Kimin uydurduğu belli olmayan. Hani böyle eşcinsel ama eşcinselliğini asla dile getirmeyen, hoş görülür seviyede tutan <laughs> eşcinselliğini insanlar çok e, kabul edilebilir ama diğerleri çok e, kabul edilemez. Gerçekten yazık. Manyaksınız. Eşcinsel olduğu için saygı hak ettiğini düşünür. Hayır, yani eşcinsel olduğu için de saygıyı hak ettiğini düşünen çok insan var mıdır bilmiyorum. Bunun hakkında da bir şey diyemem insanlar adına. Ama benim tanıştığım ve gördüğüm çoğu insan insan olduğu için saygı görmek istiyor. Acaba hani sen toplumda erkek olduğun için vesaire saygı görmek istiyorsun ya da hetero olduğu için saygı görmek istiyorsun. İşte kişi kendinden bilir. Sen hetero olduğun için saygı görmek istiyorsun bir kere. Bunu şey yapma çünkü insan, diğer insanları sakat gibi görüyorsun. Hoş görülmesi gereken kişilermiş gibi görüyorsun.
Dolayısıyla bunu isteyen sensin aslında. Yani kimsenin ekstra bir saygı, bir şey istediği yok senden. Bir de böyle bir şeyleri var. Aşırı böyle ütopik bir yerde yaşıyorlar. Herkes onlardan sanki saygı dileniyor yani. Yo. Başta demiştim ya yani zaten sen saygı duysan ben kendimden <laughs> şüphe ederim. Hani yanlış bir şeyler var diye. Bir tık ağır oldu gibi ama yo, ağır falan olmadı. Ee, son cümlede çünkü saygıyı hak edecek başka bir özelliği yoktur demiş. Ve bu postu burada kapatmış olduk. Evet, bence harika bir bölümdü. <laughs> Kısa oldu, kısa ve öz. Ve çok minik bir şey üzerine odaklandık aslında bence. Bilmiyorum nasıl olmuştur bu bölüm diğerlerinden. Çünkü diğer bölümler daha atlamalı, zıplamalı, her konudan konuşmalı. Böyle belli bir konusu bile olmuyordu <laughs> çoğu zaman. Belki o daha yorucudur, bilmiyorum. Ama e, genel, genel yaptığım bölümlerden farklı oldu. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti böyle bonus tek bir şey hakkında konuşup onun üzerine yorumlar yapmak. E, bu arkadaşlara da söyleyeceğim tek bir şey var. Kimse sizin e, size normal gelmeyen şekilde yaşıyor diye e, sizin böyle şeylerinize hani kalmayacak. Yok işte saygı duyuyorum, duymuyorum. Saygı duymayın arkadaşlar. Siktirin gidin. Kimse sizden saygı falan beklemiyor. Öyle bir şey de yok yani. Heterosun, saygı bahşediyorsun. Allah razı olsun. Etme. Etme yani. Bu şekilde yapıyorsan yapma. Ee, insanların varoluşundan, kendini ifade etmesinden de rahatsız olanlar gidip bir kuyuda yaşayabilirler. Ben de birçok insanın varoluşundan, e, varoluşundan derken e, şeyinden mesela fikrinden, zikrinden, işte geri zekalı geri zekalı düşüncelerinden rahatsız oluyorum. Ama e, bunu insancıl bir şekilde tartışıyorum. Çünkü bu düşünceler tartışılıyor. Hani şey değil, insanların varoluşu, insanların aidiyetleri, insanların kimlikleri değil. E, insanların yaşayışları değil, fikirler tartışılıyor. Tartışıyorum. Bazen de kafamı çeviriyorum. Bir insanın yaşayışı beni çok e, şey yapmayabilir, bayılmayabilirim. Ama ne yaparım? Kafamı çeviririm. Çünkü en başta bir kere birincisi, bir mesela ben bu insanın yaşı- bu postu yapan insanın yaşayış tarzını çok mu beğeneceğim? Yüksek ihtimal hayır, <laughs> beğenmeyeceğim. E, varoluşunu da belki çok tasvip etmeyeceğim. E, değerlerini, fikirlerini vesaire çok bayılmayacağım yaşayış şeklini. Ama ne yaparım? E, birincisi şöyle düşünürüm. Bana ne abi? Bana ne yani? El alem, el alemden bana ne yani? Niye, niye enerjimi harcayayım ki başka birinin şeyine diye düşünürüm. İkincisi ne haddime diye düşünürüm. Birincisi bana ne, ikincisi ne haddime yani. İnsanlarda bu şey yok. İnsanlar hayatsızlar. Başkalarının hayatı olmuş bütün dertleri. Birinci problem bu. İkincisi de saygı zaten. Saygıya dair çok fazla yanılgımız var. İlk bölümde de demiştim bunu. Saygıyı asla anlamıyoruz ve aşırı saçma sapan fikirlerimiz var saygıya dair. Mesela kutsalıma saygısızlık ekibi ve e, toplumda hiçbir şekilde saygı göremeyişimiz buna dahil yani. E, hiçbir saygı anlayışları yok. Saygı nedir biliyor musunuz? Saygı bir insan sana çok ters gelse, çok e, belki kabul edilemez, çok anlaşılmaz gelse bile e, Ona bok atmamaktır, ona çamur atmamaktır. Ya da en azından ya bu onun yaşayışı ya da e, ben mesela herkesin e, ne bileyim politik görüşünü, ideolojik, dini görüşünü vesaire çok mu beğeniyorum yaşayış tarzını? Hayır, beğenmiyorum. Ama diyorum ki ya bu insanın bir bildiği var. Bu şekilde yaşıyor. Benim de bir bildiğim var. Ben de bu şekilde yaşıyorum. Hani bu şey, e, bu şeyi sağlayabiliyorum. Hani onu bir yakalamamız lazım. Ben üstün bir insan olduğum için sağlıyorum diye. Ben normal bir saygılı bir insan olmaya çalıştığım <laughs> için bunu yapıyorum. Yani çok üstün yeteneklerim olduğundan değil. Saygılı bir insan olmaya çabalıyorum. E, hayatımı sürdürdüğüm süre boyunca. Ki şey yani çabalıyorum dememin sebebi insan bir e, şey zaten hani sürekli süreç alan, yol alan bir varlık her konuda. Hani nasıl ben bugün oldum, ben süper saygılıyım, süper şeyim diyemeyeceksem e, sürekli işte gelişime açık falan, neyse konu dağıldı. <laughs> Her neyse. Demek istediğim şey sadece şu. Birincisi e, size ne? İkincisi e, haddini bileceksin. Çünkü hadsizlik bu yani. <laughs> Ben, ben de çıkıp şey yapmak istiyorum. Başlığı şey mi yapsam acaba? Saygı duyduğum hete, saygı duyduğum heterolara ithafen. <laughs> Bu komik geldi şu an, bunu yapayım. <laughs> Bu arada bölüm isimlerini gerçekten böyle seçiyorum. Böyle bölüm yaparken aklıma geliyor, neyse. Ay neyse, bence bence eğlenceliydi, o kadar sinirlenmedim. Komik komik çünkü aslında birazcık. Ee, hatta şeyini de paylaşırım, görselini hikayemde, ya da belki bilmiyorum paylaşmaya da bilirim. Çok ifşa <laughs> etmemek için belki, neyse. Neyse neyse bu kadardı. Bu daha çerezlik bir bölümdü. Daha kısa bir bölüm olmasını olmasına uğraştım ama çok olmamış da olabilir. Neyse, böyle çıtır çerezlik tatlış bıdış bir bölüm. Ee, yine Pride özel bölüm değil ama hani e, yine temamız işte e, queerlik, heteroluk, bilmem nelik falan fistan. Her neyse. Ee, sizi öpüyorum. Gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, mental sağlığınıza sahip çıkın. <laughs> Öyle çayırlarda bayırlarda koşmasın. Onu alın kucağınıza, sevin, e, okşayın. Ne istiyorsun, <laughs> ne istiyorsun yavrucuğum benden deyin. Bir anlamaya çalışın bakalım. E, mental sağlığınız iyiyse de şükredin. E, kaçınızın iyidir bilmiyorum, sanmıyorum çok bir şey oldu. <laughs> Neyse. E, mutlu kalın, sağlıklı kalın, güzel kalın, hoşça kalın.